Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. BROTATO'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Hücum. Karakterimiz en son bu hale getirdim. Güzel, artık bunları indirebiliyoruz. Normalde bunları indiremiyorduk maalesef. Ölmüyorlardı. Güzel, hızlı başladık. Bakalım hızlı mı öleceğiz yoksa ilerleyebileceğiz mi? Ölmeden birkaç bölüm. Son otuz saniye kaldı. Vallahi harbi ölmüyorlar. Ha vallahi canım azalmaya başladı. Işın bir şeyler atmaya başladılar. Işın mermileri. Mermileri de güçlü bunların. İki mermide ölüyoruz. Gittik. Tekrardan geldik bakalım. Güzel, bitirdik. Bakalım ne biliyorsun? El verdim. Başka da bir şey vermedin. Devam edelim bakalım. Tekrardan geçtik bakalım, bu sefer ölecek miyiz? Bölüm ilerledikçe bunların saniyesi de yükseliyor. Hemen ağacı kır bakayım. Güzel puan topladık oradan. Oo, fena vuruyoruz. Ben ekranın sallanmasını kapatmayı unuttum maalesef. Bir önceki bölümde kapatacağım kapatacağım dedim, kapatmadım. Aferin bana. Son yirmi saniye kaldı. Güzel, bu bölüm ölmeden geçti herhalde. Ağacı kırdık. Ver bakayım. Hocam cam ver, cam ver, cam ver. Gittik yine. Son on, on sekiz saniye kala yine gittik. Tekrardan geldik. Oyunu tam öğrenemedim. Şu aldığımız yetenekleri falan birleştirmeyi falan daha yeni öğrendim. Bir önceki bölümde öğrendim. Ve yine güçleneceğiz. Da oyunun başındayız ya. Derken güzel bir saniye. Güzel, şimdi hangisini seçsek? Element toplama hasar. Hasara verelim. Buradan neyi alabiliyoruz şimdi? Al bakayım. Bunu aldık. Devam edelim bakalım. Geçtik tekrardan. Kaydı durdurup bakıyorum da bir şeyler alabiliyoruz mu? Bir şeyler birleştirebiliyoruz mu? Hayır. Şu an yeşil şeylerden toplamamız lazım baya baya. Onlar bizim paramızmış. Tabii onu da daha sonradan öğrendim. Derken gittik abi. otuz saniye kala öldük.
yirmi beş canımız kaldı. Derken hocam tek attılar. Reklam izledik geldik. Biraz da bende hata. Oyunu ilk başlarda bilmiyordum. Bayağı bir ilerledik ilerledik. Aldığımız itemleri falan birleştirmeyi falan daha sonradan öğrendim. Topla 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 şunları topla. Bir artıyor bir düşüyor. Güzel, geçtik bölümü. Ver bakayım. Tamamdır. Normal eşyalar. Bunlar az önce ben kayıt dışına baktım da durdurdum da. Birleştiremiyorum. Bunu çözemedim hala. Bunu çözdüm ama maalesef şurayı çözemedim. Bir de şurayı çözemedim. Oyna oyna. Öğreneceğiz tabii ki. Bunlar bir işe yaramaz. Bunlar zaten bu da V I P olan. Hücum. Sonsuz var. Hücum var. Hocam hücum ne sonsuzu. Açtım ben, kaydı açmışım. Tamam, devam edelim. Ha, büyük boss geldi sonunda. Gel bakayım büyük boss. Ben diyorum ne zaman boss gelecek falan. Oynuyoruz oynuyoruz ama bir türlü bosslarla kapışamıyoruz derken yine gittik. Tekrardan geldik bakalım boss'u dövmeye. Karakterimiz o kadar güçlü değil ama dediğim gibi ilk başta benim hatam olduğu için hızlı geliştiremedik karakteri. Güzel bir can aldık. Hadi kırk saniye kaldı. Şunlar canlı sanırım derken yine canımız gitti. Bir daha öldük. Kırmızılara değmemem lazımmış. Değdiğim an gidiyorum. Hocam kırmızıya değmemek elde değil ki, şuraya bak. Yine gittik. Umarım bu son gelmem olur. Yani reklam izleme olur. Hocam harbi ekranda cümbüş yaşanıyor şu an. Hele şükür. Boss'u yendik. üç yüz puan aldık. Yeni oyun. Hocam ne oldu? Kazanan oyun. Bitti mi lan? Yeni oyun. Tekrar dene. Menüye dön. Hocam bu kadar mıydı bu? Bu oyun bu kadar mıydı? Bir bakayım kaydı durdurup.
Maalesef yirmi bölüm mü varmış? Anlamadım ki. Hikaye değil miydi bu oyun? yirmi dal dalgayı da bitirmişiz. Şunu bir yapalım ondan sonra. Ne ara bittim be kardeşim? Ne ara bittim? Can çalma, can çalma olur hocam. Element hasarı, can çalma olsun. Şimdi menüye bir dönelim. Menüye dön. Evet, menüye dön. Şimdi hayatta kalma mı yoksa normal hikayeli yoksa onu tam anlamadım. Yeni oyun diyelim bakalım. Ben gerek karakteri seçtim. Bu acaba zorluklara mı göre yani kolay, en zor, kavgacı falan çılgın, kavgacı, bu da normal mi? Tamam, bunu seçelim derken seçtirmiyor. Tamam, bunu seçelim bakalım. Yumrukla hangisi daha iyi? Bu daha iyi. Hadi devam edelim bakalım. Heh, hele şükür. Bu mu hayatta kalma? Pardon. Hikayeli oyun. Hocam ilerleyemiyorum. Tamam, gösteriyor bayağı ileri gidiyor yani. Güzel. Demek ki buradan hikayeli. Diğeri neydi hiç bilmiyorum. Hadi bakalım başlayalım şimdi sıfırdan. Vazgeçmek. Dalga yirmi. Klasiği de bitirmiş olduk. Sıkıntı yok. Bunu da bitiririz. Tamam, buradan kaydı açtım mı? Öyle şükür. Bazen unutuyorum. Menzil. Bence menzil. Hadi kaçırma da olabilir. Tamam, bu olsun. Şimdi kömür. Pençe ağacı. Hocam sen bir yumruğu ver bakayım. Birleştir. Başka da paramız yok. Parayı biriktirmem lazım. Hücum. Gel bakayım şöyle vurdum indirdim aşağıya. Hayır, öleceğim. Kaç. Can da çekemiyoruz maalesef derken gittik. Bu rotatorun sahibi benim sayemde zengin oldu bugün. beş tane falan reklam izlemişimdir. Saldırı hızı, yakın saldırı, element saldırı, max sağlık. Hocam max sağlık olsun. Şimdi ne alsak ki buradan en fazla yumruk alabiliriz. Başka bir şey alamayız maalesef. Onu da birleştir bakalım. Yine birleştir. Tamam. Hadi bakalım. Güzel, şimdi daha hızlı vuruyoruz.
Ben kaydı açtım mı? Tamam, kaydı açmışım. Hücum üç. Güzel. Derken yine gittik. Bize silah mılah bir şeyler lazım. O da henüz daha gelmiyor oyunun başında olduğumuz için. Derken yine bir can kaldı. Hayır. Tüh be. Hocam bir saniye daha dayansaydık bitiyordu. Can çalma, menzil saldırı, mühendislik. Hangisi daha önemli onu bilmiyorum. Onu bana bir yorumlara yazar mısınız? De oyun öneriniz varsa yine yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Can çalma, menzil, can çalma olsun. Yumruk. Hocam doğru düzgün bir şey gelmiyor ki. Kirpi. Verdim onu normal eşyalara. Yumruk. Hadi devam edelim bakalım. Ben kaydı açtım mı? Tamam. Bu da açacağım son dalga olsun. Yuh. Ne öldük be kardeşim. Şöyle bir silah falan varsa ölmeyeceğiz de. Bir türlü şu silahı vermedi bana. Hemen toparla şunu, hemen toparla. Gel lan buraya, al sana yumruk, al sana yumruk, al sana yumruk. Hele şükür bitti. Hasar, zırh, saldırı hızı. Biraz daha hasara verelim bakalım. Hala doğru düzgün bir şey vermedi. Hala yumrukta kararlı. Ver bakayım diyeceğim de para yok ki. Birleştir. Kaç dakika olmuş? Yeter. Şimdi benden bu kadar. Yine buradan devam ederiz. Dördüncü hücumdan. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.